Merhaba çocuklar. Bugünkü masalımız Uyumak İstemeyen Koyun. Bir zamanlar küçük bir köyde yaşayan bir çoban vardı. Çoban koyunlarını güderek geçimini sağlıyordu. Ancak çobanın başı sürüde bir koyunla dertteydi. Bu koyun diğerleri gibi sakin sakin otlayıp uyumak yerine sürekli olarak hareket halindeydi ve uyumak istemiyordu. Çoban diğer koyunların aksine bu koyunu sakinleştirmekte zorlanıyordu. Her gece sürü ve diğer koyunlar uyumaya başlarken bu koyun hala etrafta dolaşıp duruyordu. Ne zaman çoban onu sürünün yanına getirmeye çalışsa koyun tekrar kalkıp hareket etmeye başlıyordu. Bir gün çoban bu koyunun neden uyumak istemediğini anlamak için onu daha yakından gözlemlemeye karar verdi. Gecenin bir vakti sessizce sürüye yaklaştı ve koyunu izlemeye başladı. Koyunun sürekli olarak etrafta dolaşıp durduğunu gördü. Bir süre sonra aydınlık bir yer bulduğunda koyunun hemen yere uzanıp uyuduğunu fark etti. Çobanın anladığına göre koyun sadece aydınlık bir yerde uyumak istiyordu. Çünkü karanlıkta uyumak onun için rahatsız ediciydi. Çoban bu kez koyunu sürünün uyuduğu alana getirdi ve aydınlıkta rahat bir şekilde uyumasını sağladı. Bu olay bazen insanların da farklı ortamlarda rahat edip etmediğini gösterir. Herkesin rahat ettiği ve uyum sağladığı ortamlar farklı olabilir. Önemli olan bu farklılıkları anlayıp saygı göstermektir. Evet çocuklar, bugünkü masalımız bu kadar. Bir sonraki masalda görüşmek üzere. Hoşça kalın.